Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Instagram hesabından nasıl çıkış yapabiliriz? Bu videomuzda kısa bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Giriş yaptıktan sonra sağ alt köşede bulunan profil resmimize tıklıyoruz. Şimdi sağ üst köşede bulunan üç çizgiyi tıkladık. Ayarlar ve gizlilik dedik. En aşağıya indiğimiz zaman dünyası faydalı işlerden çıkış yap diyoruz ve çıkış yapılıyor. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.